Affedin beni.
Uzak şehirde fırtına şimdi gerçekten koptu. Yıllardır gömülü kalan gerçekler birer birer gün ışığına çıkıyor. Boran'a kurulan tuzağın arkasındaki karanlık elin Ecmel olduğu ortaya çıktığında, haberin ağırlığı Cihan'ın omuzlarına çarpıyor. Cihan'ın içinde yıllardır bastırdığı intikam duygusu bir ağrıyla kabarıyor. Bu kez yasal yollar yerine kendi adalet anlayışla hareket etmeye yeminli. Boran hayattayken Ecmel'in hesabını kendi elleriyle kapatmak istiyor. Onun için artık hedef açık, yol ise tek taraflı, hesap sormak. Ancak intikam planları ne kadar sağlam olursa olsun, hayat hiçbir zaman düz bir satranç tahtası gibi işlemiyor. İşte tam o noktada işler beklenmedik biçimde karışıyor. Şahin devreye giriyor. O, babasının ölümüne göz yummaya asla razı olmayacak bir genç. Öfke ve adalet arayışı arasında savrulurken, ortaya konan gerçekler karşısında tepkileri hesaplanamaz hale gelebilir. Dahası, Boran'ın aslında ölmediği gerçeği açığa çıktığında dengeler altüst oluyor. Hem Cihan'ın planları hem de köydeki güven algısı sarsılıyor. Bu bilgi, intikamı ateşleyen bir kıvılcım olmakla kalmayacak. Aynı zamanda yeni ihanetler, şaşırtıcı ittifaklar ve beklenmedik yüzleşmeler zincirini başlatacak. Paralel bir cephede ise İpek ile Kaya'nın ilişkisinde yeni bir fırtına yaklaşıyor. Kaya'nın İpek'le evlenmeyi reddetmesi, sadece iki gencin kaderini değil, iki ailenin onur ve dengelerini de tehdit ediyor. İpek'in o keskin sözü, "Beni yarı yolda bırakırsan bizimkiler seni vurur," şimdi tehditten öte, sahneye dönüşecek bir kehanete benziyor. Çünkü reddedilmenin sonuçları sadece duygusal değil, fiziksel ve sosyal çatışmalar olarak patlayabilir. Bu reddediş, köyün içindeki güç dengelerini yerinden oynatırken, aynı zamanda Cihan Boran Mecmel ekseninde şekillenen büyük krizin kıvılcımlarını da körüklüyor.